Değerli arkadaşlar, Göksel Nağmeler programına yine hoş geldiniz. Bugün yine mezmurlara bakacağız ve sırası işte yirmi yedinci mezmurundur. Ee, çok güzel bir mezmur. Bu sözler gerçekten yüreğimizin derinliklerine işler. Ve umarım bugün sizin için de öyle olacaktır. Ee, evet, hepimizin acı dolu, sıkıntılar dolu e, günlerimiz oluyor. E, mezmurcunun da keza öyle oluyor. E, ve sıkıldığı zaman ne yapıyor? E, böyle dışarıdan zorluklarla karşılaştığı zaman doğrudan Rabbin tapınağına, Rabbin evine giriyor, Rabbin huzuruna girmeye gayret ediyor, Rabbin önünde duruyor ve Rab'be yakarışını yükseltiyor. Zaten mezmurların teması bu. Rab'be sığınmak. İbadetin de özü de budur. Her halimizle, her halimizde Rabbin önüne gelebiliriz ve o bizi her zaman gerçekten sıcak bir kucakla karşılamaya hazırdır. Sözler şöyle başlar. yirmi yedinci mezmur. Rab benim ışığım, kurtuluşumdur. Kimseden korkmam. Rab yaşamımın kalesidir. Kimseden yılmam. Çok derin sözler. Rab yaşamımın kalesidir. Yani ne zaman bir sıkıntı varsa kaçacağımız, sığınacağımız bir yer hazır. Bir kale var. Rab kalemizdir. Direkt oraya kaçabiliyoruz, sığınabiliyoruz ve güvende olduğumuzu biliyoruz. Diyor ki hasımlarım, düşmanlarım olan kötüler beni yutmak için üzerime gelirken tökezleyip düşerler. Karşımda bir ordu konaklasa kılım kıpırdamaz. Bana karşı savaş açılsa bile yine güvenimi yitirmem diyor. Hangi güvenden bahsediyor? Rabbe olan güveninden. Hiç hayatımda sıkıntı olmayacak demiyor. Hiç böyle zorluklarla karşılaşmayacağım demiyor. Aksine diyor ki karşılaştığım zaman ki imanlının mutlaka hayatında sıkıntılar, zorluklar olacak. Hatta özellikle olacak. Çünkü şeytan bize saldırıyor ayrıca. Ama ne diyor? Gideceğim bir yer var. Sığınacağım biri vardır. O da Rabbin kendisi. Diyor ki o yüzden güvenimi yitirmiyorum hiçbir zaman için. Hemen hani içimden böyle kuşkular olsa bile gerçek anlamda ben güvenimi yitirmiyorum. Çünkü biliyorum ki Rab kesinlikle güvenilirdir. Şu güzel sözlerle devam ediyor dördüncü ayet. Rab'den tek dileğim, tek isteğim şu. Ne olabilir? Rab sizden derse ki canım ne istersin benden sana vereyim. Rab bunu Süleyman'a sordu bir keresinde. Kral Süleyman ne istiyorsun benden? O dedi ki Rab senden bilgelik istiyorum.
Burada mezmurcu ne diyor? Rab'den tek bir isteğim, tek bir dileğim var. O da şudur. Rabbin güzelliğini seyretmek, tapınağında ona hayran olmak için ömrümün bütün günlerini onun evinde geçirmek istiyorum. Yani ne demek istiyor burada? Yani Rab senin huzurundan bir an bile uzak kalmak istemiyorum. Her ne yaparsam yapayım, neyle karşılaşırsam karşılaşayım, bileyim ki ben senin iradenin dışına çıkmamışımdır. Ben halen seninle birlikte yürüyorum. O karanlık vadisinden geçerken senin elinin sıcaklığını hissetmek istiyorum. Ne olursa olsun ben senden uzak olmayayım. Senin güzelliğini seyretmek istiyorum. Ki bunu yapıyoruz. Rabbin evine, Rabbin huzuruna geldiğimizde hem teselli buluyoruz. Bazen kiliseye geldiğimizde kardeşlerimizi görüyoruz ama her şeyden çok orada neyi arıyoruz? Rabbin yüzünü arıyoruz. Rabbin güzelliğini görmek istiyoruz. Yeniden yüreğimizin bununla coşmasını istiyoruz. Güzelliğini seyretmek istiyorum diyor. Ömrümün bütün günlerini sonuna kadar seninle birlikte huzurunda geçirmek istiyorum. Çünkü Rab o kötü günde beni çardağında gizleyecek. Çadırının emin yerinde saklayacak. Yüksek bir kaya üzerine çıkaracak beni. Hani o dönemde henüz tapınak inşa edilmediği için bir çadırdan bahsediyor. Rabbin çadırı onun işte kutsal tapınağı, huzurunu temsil eden bir yerdi. Ve diyor ki Rab beni her zaman böyle yüzeye çıkartacak, kurtaracak. O zaman çevremi saran düşmanlarıma karşı başım yukarı kalkacak, sevinçle haykırarak kurbanlar sunacağım onun çadırında. Onu ezgilerle, ilahilerle öveceğim. Yani görüyoruz burada Davut'un en büyük hasreti, en büyük arzusu Rabbi görmek, Rabbin huzuruna girip ona sunular sunmak, ona şükürlerini dile getirmek. Ve gerçekten öyledir. Rabbi yürekten tanıyanlar bunu biliyorlar ki ruhumuzun en çok coştuğu zaman nedir? Ne zamandır? Rab'le birlikte geçirdiğimiz zaman. Bu kilisenin ortamında olabilir, dışarıda bir dağın başında tek başımıza ilahiler bağırarak söylediğimiz zaman da olabilir. Ya da bazen yerin dibinde zorluklarla karşı karşıya kaldığımızda yine de Rab'de esenlik bulduğumuz o anlar var ya, orada diyoruz evet Rab sen yücesin ve sana sunularımı aktarmak istiyorum. Sana yakarıyorum diye devam ediyor yedinci ayet. Sana yakarıyorum ya Rab. Kulak ver sesime. Lütfet. Yanıtla beni. Ya Rab içimden bir ses duydum. Ay, bu çok güzel. İçimden bir ses duydum. Sıkıntıların ortasında bazen Rabbin yüzünü, güzelliğini göremediğimiz zamanlarda diyoruz Rab göremiyorum ama sen yine bana seslen. Dokun, bir duyayım sesini. Bir ses duydum diyor. Nasıl bir ses bu?
Hatırlarsınız Peygamber İlyas da çok büyük bir olay yaşadıktan sonra, Rabbin yüceliğini gördükten sonra bir anda korkuya kapıldı ve kaçtı. Yani Sina Dağı'na kadar kaçtı. Ve orada korku içinde böyle bir mağaraya sığındı. Rab dedi ki İlyas çık dışarıya. Orada ateşler vardı, fırtınalar vardı, yıldırımlar düşüyordu. Ama sonra diyor ki ben çok ince bir ses duydum. Rabbin sesi. Yani esas önemli olan o sesi, ince olan o sesi fark edebilmek. Dünyanın bu kaosun içerisinde, bu kalabalık sesleri arasında e, Rabbin sesini fark edebilmek çok önemli. Ve mezmurcu diyor ki Rab içimden bir ses işittim, duydum. Ne diyordu bu ses? Yüzümü ara dedi. Yüzümü ara dedi. Bu kadar basit. İki kelime. Yüzümü ara. Yüzünü bana çevir. Hani bazen biz diyoruz Rab seni göremiyorum. Neredesin Rab? Rab diyor, sen, Rab diyor ki sen yanlış tarafa bakıyorsun. Sen beni yanlış yerlerde arıyorsun. Yüzünü bana çevir. Ara, bulacaksın. Beni gerçekten çağırırsan geleceğim. Yani yüzümü ara. Biz başka ne arıyoruz? Çoğu zaman kendi aslında keyfimizin peşindeyiz. Ya da kendi menfaatlerimizi kovalıyoruz. Ya da kendi yüceliğimizi arıyoruz açıkçası. İstiyoruz ki insanlar bizi takdir etsin. Kendimizi ön plana çıkartıyoruz. Yani kendi kendimize yaşıyoruz. Ve bakıyoruz Rab niye yoksun sen? Çünkü Rab diyor ki sen beni bıraktın ya. Sen kendi arzuların peşinden koştun. Ama sen beni ararsan, yüzümü ararsan, egemenliğimi, doğruluğumu öncelikle ararsan, bütün her şeyi ben sana sağlayacağım zaten. Ama öncelikle sen gel, yüzümü ara, beni ara ve gerisi harika olacaktır. Yüzümü ara dedin. İşte yüzünü arıyorum diyor mezmurcu. <laughs> Evet, fark ediyorum Rab, ben yanlış yerlere bakıyorum. Yanlış şeylerden mutlu olmaya çalışıyorum. Bağışla beni. Lütfet bana. Yüzünü arayacağım. Yüzünü arayacağım. Yüzünü benden gizleme yeter. Kulunu öfkeyle geri çevirme. Bana hep yardımcı oldun. Bırakma, terk etme beni. Ey beni kurtaran Tanrı. Ne kadar önemli bu sözler. Çünkü hani Rab olmazsa başka kime gideceğiz? Gerçekten öyle de Petrus ve diğer öğrenciler baktılar ki herkes İsa'yı bırakıyordu. İsa onlara dönüp dedi ki peki siz de gidecek misiniz? Petrus dedi ki hayır Rab, başka nereye gidelim? Yaşayan sözler sendedir. Senden başka bir yerlerde biz bir şey bulamayız ki. Biz seninle beraberiz. Ve ne diyor sen? Beni bırakma lütfen.
Sonra diyor ki annemle babam beni terk etseler bile Rab beni kabul eder. Bu çok önemli. Böyle bir coğrafyada yaşıyoruz ki bazen imanımızdan dolayı annemiz, babamız, çocuklarımız, başka sevdiklerimiz bizi bırakabilir, terk edebilir. Ve bu çok çok acı bir şey. Gerçekten derin bir üzüntü veriyor ve uzun süren bir üzüntü bu. Fakat Rab diyor ki annen baban da terk etse seni, ben seni terk etmeyeceğim. Sonuna kadar an ve an seninle birlikte olacağım diye söz verdi İsa Matta yirmi sekiz ve yirminci ayet. An ve an sonuna kadar adım başı seninle birlikte olacağım diye söz verdi. Annemle babam beni terk etseler bile Rab ne diyor? Rab beni kabul eder. En önemlisi bu değil midir kardeşler? Herkes bizi terk etse bile Rab, Rabbim beni kabul etmesi hepsinden daha önemlidir. Rab beni kabul eder. O yüzden devam ediyor. Ya Rab, yolunu öğret bana. Düşmanlarıma karşı düz yolda bana öncülük et. Beni hasımlarımın keyfine bırakma. Çünkü yalancı tanıklar dikiliyor karşıma. Ağızları şiddet saçıyor. Zaman zaman böyle yalancılarla karşı karşıya kalıyoruz. Suçlamalarla, imanlar olarak bazen mahkemelere bile çıkartılıyoruz. Yalan e, ve yanlış böyle bazı hakaretler yüzünden. Ama oradan biliyoruz ki Rabbin yine bir sözü var. Diyor ki mahkemelerin önüne çıktığınız zaman korkmayın. Ne konuşacağız diye telaşlanmayın. Çünkü ben orada sizinle birlikte olacağım. İçinizdeki kutsal ruh size bilgelik verecek. Ne konuşacağınızı o anda size öğretecektir. Bu harika bir vaattir. Beni hasımlarım keyfime, keyfime bırakmayacak Rab. Bırakmayacak. Sonra sonuncu ayetler çok önemli. Diyor ki yaşam diyarında Rabbin iyiliğini göreceğimden kuşkum yok. Umudunu Rab'be bağla. Güçlü ve yürekli ol. Umudunu Rab'be bağla. Evet, mezmurun başında biraz da sanki umudunu yitirir gibi oldu. Biraz da sarsıldı. Sonra dedi ki hayır, ben güvenimi yitirmeyeceğim. En sonunda diyor ki umudunu Rab'be bağlayabilirsin. Çünkü Rab'dir seni çağıran, Rab'dir sana yüzümü araya, ara diyen. Yani Rab'be döndüğümüzde, Rab'be yüzümüzü çevirdiğimizde durumumuz ne olursa olsun emin olun o bize kendini gösterecek, saklanmayacak. Rab harika bir şekilde kendini, güzelliğini bize sergileyecektir. Ve en önemlisi ne diyor? Bu dünyada Rabbin yüzünü net bir şekilde göremesek bile. Nitekim Pavlus birinci Korintliler on üçüncü bölümde diyor ki hani şu an gördüğümüz bir kir, kirli bir camdan bakar gibi oluyor. Hani silik bir görüntüsünü seçebiliyoruz Tanrı'nın. Hani belki net göremeyebiliriz. Ee, ara ara göremez gibi oluyoruz Rabbin yüzünü. Ama ne diyor? Bir gün, bir gün Rabbin huzuruna geçtiğimiz zaman Gerçekten onu göreceğiz. Diyor ki Rabbin iyiliğini göreceğimden kuşkum yoktur. Yaşam diyarında. Rabbin huzuruna gittiğimizde her şey net, berrak, mükemmel olacak. Pavlus'un yine dediği gibi bilindiğimiz gibi bileceğiz. O zaman olgunlaşmış bir imanla, gerçek gözlerle Rabbin güzelliğini net göreceğiz. İşte bu mezmurun vaadi bu yönden gerçekten çok harikadır. Bu dünyada yapabileceğimiz en iyi şey Rabbin yüzünü aramak. Bazen kestiremeyebiliriz, bazen net göremeyebiliriz ama yine de arayalım, arayalım. Bir gün olacak ki birden bakacağız, İsa karşımızda duruyor ve yüzünü çok net göreceğiz. O zaman bütün bu sıkıntılar, bu çileler bitecektir. Evet, Maranata, gel Rab İsa, yüzünü görelim.